Gel gel gel. Gel otur bakalım şöyle bir konuşalım azıcık.
Merhaba hocam.
Hoş geldiniz. Gelin buyurun siz de öyle oturun. Ne haber? İyisin değil mi?
İyiyim hocam.
Bir sıkıntı yok. İşler biraz başın ağrıyor akşam.
Sadece birazcık başım ağrıyor akşam.
Böyle başın ağrıdığı zaman ufak ağrı kesici alırsın. Tamam mı?
Tamam.
İyi peki gene giymişsin Solo Türk tişörtünü.
Evet, annem yıkandı. Ondan sonra gene giydim.
Pırıl pırıl temiz giydin.
Evet.
İyi ne güzel. Benim de Solo Türk'e ilgim vardır. Bak karşıdaki fotoğrafı gördün mü?
Hı hı.
Ben mesela işte o pilotları falan filan hep gördüm. Onlarla konuştum. Sen hiç konuştun mu bir pilotla?
Ya küçükken konuşmuşluğum vardı, evet.
Öyle mi? Hmm.
Samsun'a gelirken konuşmuştum.
Samsun'a gelirken konuşmuştum. Mesela bir pilot görsen şimdi şöyle.
Evet.
Heyecanlı verici bir şey mi?
Evet.
Değil mi? İlginç bir şey olur. Şöyle bir pilotla karşılaşsan.
Evet.
Vaktiyle jet uçurmuş.
Ahmet, nasılsın?
Yalın Ahbab ben. Tanıyor musun beni? Nereden tanıyorsun? He?
Son Türk pilotuydu.
<laughs> Ben onun kurucu pilotlarındanım, tamam mı? Duydum sen bir pilotla mutlaka görüşmek istiyormuşsun. Yoksa demişsin, istemiyorum galiba Selçuk Bey'in. Ameliyat olmak. Ay seni yerim ben. <laughs> Benim de bir tane oğlum var, biliyor musun? O da 8 yaşında. Onun da böyle tişörtleri var. Ya tişörtünü çok beğendim. Bir yerden hatırlıyorum sanki. Değil mi?
Samsun'da görmüştüm.
Samsun'da. Seyrettin mi sen bizi Samsun'da? Nasıldı?
Çok güzel.
Çok sesli ama galiba, değil mi? <laughs>
Çok duygulandı.
O zaman şöyle bir şey yapalım mı? Çok emin ellerdesin zaten. Selçuk Peker hocam seni iyileştirsin. Tamam mı? Seninle Boeing simülatöründe uçalım mı?
Olur.
Olur mu beraber? İster misin? Tamam, benden sana söz o zaman. En kısa zamanda zaten çok çabuk iyileşeceksin biliyorsun.
Tamam.
Seninle simülatörde uçuyoruz.
Tamam.
Ama sen kullanacaksın.
Tamam.
Ben ellemem.
Tamam.
Söz mü?
Söz.
İndirecek misin bizi bir de?
İndireceğim.
<laughs> Tamam peki, anlaştık.
Hadi bakalım.
<laughs> Çok geçmiş olsun, tamam mı? Sen Trabzonsporluymuşsun galiba, doğru mu?
Evet. Hı hı.
O zaman buna ne dersin? Beğendin mi?
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
O zaman kesin gerçek Solo Türk pilotları da gelip seninle tanışırlar diye düşünüyorum yani. Ne dersin?
Tamam.
Ha?
Olur.
Olur mu şimdikilerde belki?
Olur.
Tamam peki, anlaştık. <laughs> Kendine dikkat et, tamam mı?
Tamam.
Var mı isteğin benden?
Yok, canınızın sağlığı.
Tamam. Hemen iyileşmeni bekliyorum. Ben bekleyeyim mi? İster misin?
Yok. Olsun.
Emin misin?
Sizin işiniz vardır.
Yok olsun olur. En kısa zamanda görüşüyoruz.
Tamam.
Sizin telefonu çekebilir mi istiyorsunuz? Tabii lütfen. O zaman bir görüntülü konuşma yapalım diye aramızda konuştuk. Sonra dedim ki, baktım bugün uçuşum yok. Dedim o zaman ben bir geleyim, siz operasyon yapmadan önce beraber bir tanışalım dedim. Sağ olsun beni kırmadı Selçuk Hocam. Böyle bir organizasyon yaptı. Şaşırdın mı? Şaşırma canım, niye şaşırıyorsun? <laughs> Çok tatlı maşallah. O zaman en kısa zamanda kokpitte görüşmek üzere.
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam peki, hadi bakalım.
Şimdi şöyle bağla kollarını o zaman. Sen kaptın bu pozu ha, ben sana söyleyeyim. Oldu mu? Atletizm, basket.
Evet.
Yazın ne yapıyorsun Samsun'da? Denize giriyor musun?
Evet.
Atakum çok güzel.
Yüzmeyi çok iyi. Yüzmem de çok iyi.
Seni tutamayacağız o zaman yani. Basketbol, yüzme, jimnastik.
Jimnastik, voleybol.
Jimnastiğe küçükken mi başladın?
Jimnastiği bilmiyorum ki. Kendi yeteneğim var galiba.
Hmm.
Evde ellerim üstünde durmayı karantinada olurken öğrendim.
Yer yok yani. Ahmet Safa koltuktan diğer koltuğa hoplarken bacağını acıtmış ve hastaneye gittik biz.
Ciddi misin?
Ürkütmüş, evet. Oğlum dedim nasıl becerdin sen bunu dedim ya. Dedi, oradan oraya atlarken dedi öyle oldu.
Ama bu pandemi döneminde biraz enerji patlaması yani. O da ne yapsın?
Kesinlikle.
Benle boğuşuyor. Geçen vallahi şimdi küçükken rahat boğuşuyordum.
Güreş.
Tek kolumu kullanıyordum böyle filan. Şimdi maşallah o da güçlendi. Boyu uzadı filan, ağırlaştı da 30 küsür kilo oldu. Artık boğuşurken yıpratıyor beni yani. Oram buramı acıtıyor böyle boş bulunursam.
Veya 3 yıla kadar sürebileceğini söyledi. Sonra yavaş yavaş %80 başarılı bir durum dedi. Bekliyoruz, inşallah iyi olacak.
Selçuk Hocam gerçekten çok emin ellerdesiniz yani.
Hı hı.
Ben arkadaşımızı tanıyorum diye söylemiyorum. Hakikaten
Evet evet hoca belli zaten.
yani hem uluslararası alanda o onu atamıyor çünkü onu sert çekmesi sert. Ben de onu alıyorum. Benim bir vuruşum iki sayılıyor ama. Öyle anlaşıyoruz. O çünkü böyle taramalı atıyor.
Evet evet.
Ben babamdan iki tane silah veriyorum. Ben kendi tek silahla yeniyorum.
Vay.
Evet yeniyor. Yakalayıp bizi vuruyor. Yapma Ahmet Safa, etme Ahmet Safa. Küçük oğlum baba vursana vursana diyor. Ben beceremiyorum bunu yaptığı gibi. Pat küt bizi vurup çıkıyor işin içinden.
Şimdi şikayetin var mı hiç?
Çok hafiften bir
Bu iş bende. Bir okullar birazcık sakinleşsin, şu ortamda
Pandemi.
pandemi dönemi biraz bitsin.
pandemi de biraz sakinleşsin. Araya zaman girerse unuttuk diye düşünme. Tamam mı?
Tamam. Ne zaman müsait olursa koyarım.
Ben şimdi G'den dolayı böyle beyin hücreleri biraz ölüyor ama çabuk unutmuyorum. Bu tarz şeyleri unutmuyorum. Küçük şeyleri unutuyorum. Yani kısa kısa dönem şeyleri unutuyorum da uzun dönem sözleri unutmuyorum. Merak etme.
Hep sana olumlu olarak yansıyacak, tamam mı? Her konuda.
İşimizde istekler yetmiş zaten. İstek bu kadar istekliyken
Çocuklara da bulaşmaması için sürekli takip ederdik.
Aferin sana.
Geldiği zaman işte o gün.
Babam küçükken bizi sürekli kardeşlerim ve ablamla birlikte piyazanın karşısındaki şeye götürdü. Orada Sol Türkler uçardı. Türk Yıldızları.
Meydana.
Hı hı. Orada uçardı. Ben de çok heveslenirdim. Ne bileyim, bir uçağı kaldırıyorsun böyle uçuruyorsun. Çok özenirdim. Oradan başladı. Çok heyecanlandım.
Ben de senin kadar heyecanlandım biliyor musun? Hiç düşünmemiştim bak bu kadar heyecanlanacağımı. Seni öyle görünce ben de çok heyecanlandım şimdi. Elim ayağım titriyor.
Ablamın bilgisayarından izlemiştim nasıl uçulacağı falan hakkında. Onlara bakmıştım. Ama ne bileyim, ilk defa bir kompiti uçuracağım. Heyecanlıyım.
Ben çok kısa bir dersle çok çabuk uçurabileceğini düşünüyorum. Ne dersin? Çok zor değil ya, merak etme. O kadar zor değil. Yaparız sen de biz. Selçuk Hocam'la daha önce tanışmamızdan dolayı sağ olsun Sefa ilk ona muayeneye geldiğinde bu tişörtle gelmiş üzerinde. Selçuk Hocam'la da biz ta benim Solo Türk zamanlarımdan tanışıyoruz. Dolayısıyla bak dedi yanımda kim var diye bana mesaj attı. Ben de dedim ki ben de tanışmak istiyorum onunla. Dedi ki bir operasyon yapacağız biz ona. Ondan sonra ne zaman diye söyledim. Bugünü söyledi bana. Tamam dedim o zaman. Kendisi dedi ki görüntülü konuşturabilirim sizi. Ben de dedim ki o gün ben boşum. Görüntülü konuşmaya gerek yok. Ben atlar gelirim, yüz yüze tanışırız dedim. Sonra böyle bir organizasyon yaptık. O zaman dedim bari şimdiki uçuş kıyafetimle geleyim, Türk Hava Yolları kaptan kıyafetimle. Hem dedim sürpriz yapmış olalım, hem de birebir bir pilotla temas etmiş olsun. En azından ilerisi için ona daha büyük bir moral motivasyon olsun diye düşündük. Aynı zamanda bu operasyon öncesinde de. Ama açıkçası bu kadar heyecanlanacağını düşünmemiştim Sefa'nın. Şimdi onu görünce ben de heyecanlandım. Ben de bu kadar <laughs> heyecanlanacağımı düşünmemiştim. Bundan sonra temasımızı koparmayacağız ama sözleştik. Ben Samsun'da onu ziyaret edeceğim. O beni Atakum'da gezdirecek. Ben de onu İstanbul'da gezdireceğim. Söz verdim. Ama öncesinde bir simülatör eğitimimiz olacak. Pilot daha ilk adım çerçevesinde. Öncelikle birinci şartı yerine getirmiş zaten. Birinci şart çok istekli olmak. Safa zaten %50'sini bitirmiş çok istekli olarak. Gerisi öncelikle okulunda başarılı olması lazım. Akademik eğitimini tamamlaması lazım. Dil öğrenmen çok önemli. Ne yazık.
İngilizce.
Evet, çünkü havacılık İngilizce çevresinde dönen bir sektör. Hem bu askeri pilotluk için hiç fark etmez, hem de ulaştırma pilotluğu için.
Normal Türk Hava.
İngilizce öğrendikten sonra da zaten dediğim gibi en büyük kısmını bitirmişsin, isteklisin. İstekli olduktan sonra hayatta insan her şeyi başarabiliyor. Senin çok zorlanacağını düşünmüyorum açıkçası ben bu şekilde ve bu azimle.
Ben büyüyünce pilot olmak istiyorum. Anne nasıl bunu uçuruyor, ben merak ediyorum diyerekten hani içerisine girip gezdirme şansımız olmadı ama getirip gösterdik, gezdirdik, baktılar. Yani 3 tane çocuğum var. Üçüne de bu şekilde gezdiriyordum. Onlar da bakarlardı, heveslenirlerdi. Herhalde bunun da içinde var biraz. O da onu arzu ediyordu. Hocaya da söyleyince böyle bir şey, hocamız da sağ olsun böyle bir sürpriz yaptı. Çok mutlu olduk.
Şöyle, ben Ahmet Safa'ya sürekli şunu söylüyorum. Okuduğu okulun hakkını vererek okumasının gerektiğini bilsin istiyorum ki şu alt tabanında kendisini ne kadar iyi ve dolgulu yetiştirirse ilerleyen süreçte lise Lise dengi okulunda veya bundan sonraki akademik yaşantısında ya da atıyorum askeri okula gidişinde o kadar faydalı olacaktır eğitim bilgisi. Zaten kendisi sporla uğraştığı için sporla ilgili bir sıkıntısının olabileceğini düşünmüyorum. Bir de istek var. Ama işte bunun dışında derslerine yoğunlaşması yönünde bir talebim var Ahmet'ten. Bol bol kitap oku, işte test çalış, derslerine iyi bak filan diye. Bu şekilde bir destek yapmaya çalışıyoruz, yol çizmeye çalışıyoruz.
Amacımız oradaki damar yumağına ışın vererek damar yumağını yok etmek oradan ve böylece damar yumağına bağlı herhangi bir riskle karşılaşmasına engel olmak. Bu tedavide ışın verdikten sonra yaklaşık bir 3 sene geçmesi gerekiyor damar yumağının kaybolması için. Yavaş yavaş zaman içinde kayboluyor. 3 sene sonraki tetkiklerimizde hiçbir damar yumağı orada kalmadı olarak görecek olursak ki bu ihtimal çok büyük bir ihtimal. O zaman diyeceğiz ki canın ne istiyorsa yapabilirsin. Pilot da olursun, denizaltıcı da olursun. Her şeyi hayatta yapabilirsin diye söyleyeceğiz ona.